Check out my ride, girl. But don't touch my radio. Don't you know? Pump it up. You've got to pump it up. Don't you know? Pump it up. You've got to pump it up.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Alper. Kripto Gelişim kanalımıza hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar günlerden pazar ve kendi kanalımızda yapmış olduğumuz bir seri vardı. Pazar günleri arkadaşlar kripto paralara dair önemli gelişmeleri, yapılan işlemleri, işte ne bileyim kritik haberleri vesaire sizlerle paylaşıyoruz. Bu şekilde de arkadaşlar piyasalardan haberimiz oluyor. Ne olmuş, ne bitmiş. Eğer piyasalarda olan biten her şeyi bilirsek ve kendimizi sürekli güncel bir şekilde tutarsak arkadaşlar yatırım yaparken de ona göre daha mantıklı kararlar verebiliriz. Videomuza geçmeden önce arkadaşlar kanalımız çok güzel bir şekilde büyümeye devam ediyor. Eğer kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı vesaire unutmayın lütfen arkadaşlar. Haftada en az 4-5 video atmaya çalışıyorum sizler için. Ve güzel projeler, yeni projeler çıktıkça da sizlerle de paylaşmaya devam edeceğim. Evet, hemen başlayalım. Arkadaşlar birinci haberimiz Do Kwon diye bir adam var. Bu Terra Luna'nın CEO'su. Ve burada arkadaşlar Terra Luna'nın AVAX ile bir işbirliği içine girdiğini görüyoruz. Bu işbirliği de arkadaşlar, hatta şurada haberi de var. Terra toplamda 200 milyon dolarlık AVAX satın aldı ve bunu arkadaşlar kendi rezervlerine ekledi. Şimdi bu rezerv olayının altında yatan olay ne arkadaşlar? Onların kendi stable coin'i var. UST diye. Bununla alakalı bir işlem bu aslında. UST'nin değerini bazı kripto paralara pegleyerek, onlara yani nasıl söyleyeyim, onlara kilitleyerek, onlarla ilişkilendirerek o UST'nin değerini sabit tutmaya çalışıyorlar. Adamların yapmaya çalıştığı şey bu. Biliyorsunuz daha önce kanalda bazı Anchor protokol ile alakalı videolar çekmiştim. Orada işte UST vesaire koyuyorsunuz arkadaşlar. O UST'nin değerini 1 dolarda tutmak için de arkadaşlar kendilerine sürekli olarak bazı yatırımlar yaptığını görüyoruz. Terra arkadaşlar daha önce de Bitcoin almıştı. Yaklaşık 3-4 milyar dolarlık Bitcoin'leri var. Bunların yanına AVAX da eklediler. Bu rezervleri arkadaşlar kötü günler için tutuyorlar. Yani eğer piyasalar düşerse ve sıkıntı yaşanırsa kendileri arkadaşlar direkt olarak bu rezervler üzerinden UST'nin fiyatını dengelemeye çalışacaklar. Asıl mantık bu. Peki AVAX ile Terra arasında olan bu sistemin bizlere ne gibi bir çıkarımı olacak? Onunla alakalı şöyle bir tweet attım arkadaşlar ben. Tweet'te arkadaşlar Terra Luna ve Avalanche'ın işbirliğine girdiğini burada bahsettim. Şimdi öncelikle dediğim gibi Terra'nın asıl amacı UST'nin stabil olmasını sağlamak ve bunun için farklı işte blockchain ağlarıyla ilişkiye giriyorlar. Fantom'la da girecekler, işte Avalanche'la giriyorlar vesaire vesaire. Şimdi bunun dışında arkadaşlar Avalanche'ın buradan ne gibi bir karı olacak? Avalanche arkadaşlar kafayı subnetlere takmış ve subnetler üzerinden çok fazla büyümeyi hedefliyor. Videonun ilerleyen kısmında arkadaşlar sizlere subnetlere de değineceğim. Fakat subnetler şu anlama geliyor. Avalanche daha fazla kitleye ulaşabilir, daha hızlı bir şekilde hizmet verebilir.
Ve daha ucuz bir şekilde hizmet verebilir. O yüzden bütün özellikle GameFi alanındaki projeleri kendine çekmek istiyor. Ve burada da arkadaşlar Terra ve Avalanche'ın birlikte GameFi alanında bir subnet geliştireceklerini duyurdular. Bu da her ikisinin de birbirine aslında faydalı olacağı anlamına geliyor. Çünkü Terra bunlara teşvik verecek, UST'lerini kullandıracak. Avalanche da bunların UST'lerini kullandırarak UST'nin kullanılabilir ve sadece kendi ağlarına değil de birçok farklı ağda da işe yarayan bir para birimi olarak görünmesine olanak sağlayacak. Eğer bu sistemler böyle devam ederse arkadaşlar her iki blockchain ağına da faydalı olacağını düşünüyorum. İkinci haberimiz arkadaşlar, bu da Terra blockchain ağıyla alakalı aslında. Anchor protokolü biliyorsunuz. Sizlere daha önce videosunu anlatmıştım. %20'ye yakın arkadaşlar böyle bir yıllık kazanç oranı vardı. Şimdi aynı şeyi Binance direkt yaptı. Şimdi Anchor protokole çok güvenmiyor olabilirsiniz. Bazı sıkıntılar olabilir vesaire, ne bileyim hacklenme gibi düşünebilirsiniz. Bunu direkt olarak Binance yaptı arkadaşlar. Kendileri de burada duyurusunu yaptı. Hatta şöyle sizlere göstereyim. Şimdi Binance ile Anchor protokol arasındaki en büyük fark ne? Onu sorarsanız arkadaşlar Binance'de limit var. Yani Anchor protokole gidin, 100 milyon dolar koyun. İstediğiniz kadar sürede koyabilirsiniz ve paranızı kilitlemek zorunda kalmazsınız. Fakat arkadaşlar Binance üzerinde hem bir kilitleme süreci var, hem limit var, hem de gün limiti var. Burada arkadaşlar şöyle bir şey var. Bakın süre, limit, bir de arkadaşlar kazanç oranlarının değiştiğini görüyorsunuz. Örnek veriyorum, benim elimde 300 dolar var. Ben buraya 300 dolar koyamıyorum. Maksimum 200 dolar koyabiliyorum. Eğer bunu 90 gün boyunca koymak istiyorsam ve %19'luk kazanç oranından elde etmek istiyorsam. İşte elimde 1500 dolar var diyelim. 1500 doları 90 gün koyamıyorsunuz. 60 gün koyabiliyorsunuz. Onu da %16.8'den koyabiliyorsunuz. Benim elimde 10.000 dolar var, 20.000 dolar var, neyse. Bunu da arkadaşlar en fazla 30 gün boyunca koyabiliyorsunuz. Oradan da arkadaşlar 13.9 alabiliyorsunuz. %14'lük gibi bir şey veriyorlar. Yani şöyle söyleyeyim arkadaşlar, Binance sizin paralarınız üzerinden para kazanacak buradan. Onu da söyleyeyim, yani bu çok güzel bir şey değil aslında. Ha diyorsanız ki ben öyle Anchor protokoldür vesaire güvenmiyorum. Ben sadece Binance'e güveniyorum. Az olsun ama öz olsun, benim olsun diyorsanız arkadaşlar evet kullanabilirsiniz. Fakat ben merkeziyetsiz finanslara daha çok yatkın bir insanım. O yüzden burayı kullanacağım ama Anchor protokolü kullanırım. Çok daha faydalı ve istediğim zaman da paramı çekebiliyorum. Evet arkadaşlar, bunun dışında şöyle bir haberimiz de geldi. Şimdi Avalanche 4 tane Nisan ayında yapacağı IDO'ları açıkladı. Bunlardan bir tanesi arkadaşlar Bolt Point. Ben bununla alakalı bir tweet de attım. Buraya katılmayacağımı da belirttim. Hatta şöyle sizlere de göstereyim. Bunların arkadaşlar sebepleri, projenin oyun mekanikleri yok. Yani ben girdim, web sitelerini inceledim. Hani bu nasıl bir sistem olacak, ne yapacaklar, ne edecekler, bu sistem, yani para kazanımı sistemi nasıl oluyor vesaire. Böyle bir mekanikleri henüz yok. Bunu paylaşmamışlar. Coming soon diyorlar. Bu proje arkadaşlar Y Games'in kendi ekibinden çıkmış bir oyun. Ve bu Y Games zaten çok başarılı olmuş bir proje değildi. Kendilerinin çıkaracağı bu projelerin de arkadaşlar bilmiyorum, bana çok aşırı böyle bir hype gelmedi. O yüzden arkadaşlar buraya da böyle biraz şüpheli yaklaşıyorum.
Üçüncü olarak da projelerin satışları ucuz değil. Satışları pahalı da değil arkadaşlar. Normalde ortalama 0.01 olması gerekirken bunlar 0.017 yapmışlar. Yani böyle %70 daha pahalıya satıyorlar aslında. Fakat arkadaşlar ben özellikle böyle çok bilinmeyen, edilmeyen projelerin kendilerini aşırı derecede yüksek fiyattan satmalarına anlam veremiyorum. Yani Krabada çıktı biliyorsunuz. Krabada kendisini bedavadan sattı neredeyse. Tanesi 2 dolara kadar çıkmıştı. Düşünün yani 200-300x falan yaptı. Ya şimdi sen böyle çok iyi olmayan ortalama bir proje çıkarıyorsun. Birçok şeyi hazır değil vesaire ve bunu da pahalıdan satıyorsun. O yüzden bu tarz şeylere ben pek yaklaşmak istemiyorum. Umarım arkadaşlar buraya katılanlar güzel karlar elde eder. Bakın ben hatta sizlere şöyle söyleyeyim. Ben Lost Worlds'e de aynı şekilde çok kafama yatmamıştı dedim. Proje 3-4x yaptı yani. Bu piyasaya göre bence gayet de güzel bir değerlendirme yaptı. O yüzden arkadaşlar illa ben buraya katılmıyorum diye siz de böyle katılıp katılmama tarzı kendi kararınızı vermeyin. Siz de araştırın, siz de kafanıza yatıp yapmamazsa ona göre işlem yapın. Yani şunu unutmayın arkadaşlar, her zaman kendi riskimizi almamız gerekiyor. Ben buraya katılmama karar verdim. Fakat kendilerinin yapacağı diğer 3 projeye de katılacağım büyük ihtimalle. Bu projeler bana çok daha mantıklı geliyor. Bu 3 projenin de arkadaşlar duyurusu yapıldığında sizlerle ben bir video daha çekeceğim ve bunları da sizlerle paylaşacağım. Evet, bir sonraki haberimiz arkadaşlar Solana ağı ile alakalı. Solana biliyorsunuz yavaş yavaş bir yükseldi. Yani 70-80 dolarlara kadar düşmüştü. Sonra 130'lara geri çıktı. Şimdi yine 110 civarlarında geziyor. Arkadaşlar biliyorsunuz ki OpenSea NFT dünyası içerisinde, NFT sektörü içerisindeki en büyük marketplace. İnsanlar NFT'lerini buradan alıp satıyor. Kendilerinin sitesine girdiğimiz zaman arkadaşlar yeni bir blockchain ağı da ekleyecekler ve burada Solana olacak. Bu Solana için oldukça güzel bir haber çünkü insanlar OpenSea'yı çok fazla kullanıyor ve buradaki NFT'leri alıp satıyor. Bu da arkadaşlar Solana'nın fiyatına zaten hızlı bir şekilde bir etki yaptı ve Solana çok hızlı bir şekilde yükseldi. Bir sonraki haberimiz arkadaşlar Near Protocol ile alakalı. Near Protocol ile arkadaşlar kendileri 350 milyon dolarlık bir fonlama aldıklarının haberini verdiler ve daha da önemlisi kendi stable coinlerini açıkladılar arkadaşlar. USN adlı. Şimdi bu stable coin haberi neden önemli diye sorarsanız arkadaşlar kendileri aslında biraz Terra'nın tarzına yakın bir sistem kurmak istiyorlar. Terra'nın da kendine ait bir sabit coin'i var ve bu sabit coin sayesinde çok fazla kitleleri kendi platformlarına çekebiliyorlar. Aynı şeyi Near Protocol'de yapmak istiyor ve Near Protocol'de arkadaşlar bayağı bir hızlı şekilde buradan kullanıcıları kendi platformuna çekeceğini düşünüyor. Zaten bu haberler ortaya çıktıktan sonra arkadaşlar Near Protocol'ün fiyatları bayağı bir yükseldi. Yani yaklaşık %100 derecede yükseldi. O yüzden arkadaşlar Near Protocol bu sistemleri vesaire biraz daha oturtturunca yerine nasıl bir fiyatlandırma yapacağını göreceğiz. Benim arkadaşlar kendi yatırımlarım da var Near'da zaten. Bunların hepsini stake'e koydum. Orada kasılıyor. Eğer ilerleyen zamanlarda nasıl fiyatlar olur vesaire bilmem ama yani ben uzun vadeciyim. En az 1-2 yıl boyunca Near'ı tutmayı planlıyorum. Bir sonraki haberimiz Terra vs Maker arkadaşlar. War of the Worlds diyorlar. Dünyalar Savaşı.
Şimdi bu Terra ile Maker'ın savaşı ne demek? Bunları size öncelikle bir şöyle anlatayım. Arkadaşlar Maker'ın kendine ait bir stable coin'i var. Stable coin'in adı DAI. Bu merkeziyetsiz bir coin. Piyasadaki arkadaşlar USDT ve USDC tamamen merkezi stable coin'ler. Yani bunların hepsi arkadaşlar arkasında bir şirket olan coin'ler vesaire. Fakat arkadaşlar DAI merkeziyetsiz bir stable coin. Yani sizin paranızı dondurabilme vesaire tarzı işlemler yapmıyorlar. O yüzden daha insanlar buraya güvenmek istiyor. Piyasada arkadaşlar 3-4 tane stable coin var ve bunlar bütün piyasayı domine ediyorlardı. Özellikle arkadaşlar bunların hepsi Curve platformu ile alakalı. Curve'ü duymuşsunuzdur daha önce. Burada sadece stable coin'ler alınıp satılıyor vesaire. Burada farklı havuzlar oluşturuluyor. Şimdi arkadaşlar Curve'de Triple diye bir havuz var. Havuzun içindeki coin'leri görüyorsunuz. USDC, USDT ve DAI. Buradaki arkadaşlar temel mantık şu oluyor. Buradaki arkadaşlar DAI'nin kendine ait bir oluşturmuş olduğu sistem var. Ve bu sistemle beraber DAI kendini hep 1 dolar civarında tutabiliyor. Şimdi bu olayın Terra ile alakası ne arkadaşlar? Terra'nın da kendine ait bir stable coin'i var. Stable coin'in adı UST arkadaşlar. UST'ye de girip baktığımızda bu da her zaman 1 dolara odaklı kalmak istiyor. Fakat arkadaşlar dediğim gibi Curve üzerinde Triple kendilerini inanılmaz derecede domine ettiği için UST'ye pek fazla yer kalmıyordu. Bunlar da arkadaşlar dediler ki madem öyle biz de 4 pool diye bir şey yapıyoruz. 4 havuz tarzında bir şey. Şimdi bu 3 havuzu arkadaşlar ekstra olarak bir rakip çıkardılar. Kendilerine de 4 pool diyorlar. 4 pool'da yer alacak olan coinler de şunlar arkadaşlar. UST, FRAX, USDC ve USDT. Ve bununla beraber kendileri istiyorlar ki DAI ile kapışalım ve DAI'nin arkadaşlar o bütün egemenliğini, dominantlığını alalım ve en çok parayı bizimkiler kazansın gibi böyle bir sistemleri var. Bu ikisi arasında güzel bir savaş dönüyor şu an. Terra da bu konuda bayağı bir yatırım yapıyor. İnsanlar işte DAI yerine UST kullansın diye bayağı böyle teşvikler vesaire veriyor. Ve önümüzdeki zamanlarda bunların bayağı bir ekmeğini yiyecek gibime geliyor. Evet, bir sonraki haberimiz arkadaşlar DeFi Kingdom ile alakalı. DeFi Kingdom biliyorsunuz Avalanche üzerinde çıkmış olan ilk subnet, aslında en büyük subnetlerden biri oldu. Hatta onunla alakalı sizlere şöyle bazı detayları vereyim. Ne kadar önemli bir detay olduğunu göreceksiniz. Şimdi Avalanche'ın stats.avax network'üne girdiğinizde burada arkadaşlar Avalanche'ın her zaman yapmak istediği şey zaten bu subnetleri daha fazla yaygınlaştırmaktı. Burada da ilk örneklerini görüyorsunuz. Mesela bakın burada C-Chain diyor. Avalanche'ın kendi ana chain'i. Bir de DFK Mainnet diyor. Yani DeFi Kingdom'ın Mainnet. Bu bir subnet. Bu da kendilerinin Avalanche'ın C-Chain arkadaşlar. Ve arkadaşlar burada nasıl bir sistem olduğunu görüyorsunuz. Yani nasıl hemen üst üste biniyorlar. Şimdi Avalanche istiyor ki arkadaşlar burada birçok farklı subnet olsun ve hepsinin kendine ait böyle üst üst katman katman yukarıya doğru çıktığını görelim. Ve bu arkadaşlar işleri daha fazla hızlandıracak Avalanche için. Yani oldukça güzel bir sisteme benziyor. Fakat dediğim gibi arkadaşlar daha böyle yavaş yavaş gelişme aşamasında, ilerleyen zamanlarda nasıl yükselecek vesaire bunları arkadaşlar sizlerle beraber göreceğiz. Bu DeFi Kingdom'un arkadaşlar ne kadar önemli bir proje olduğunu sizlere şöyle göstereyim. Bakın DeFi Llama sitesine girdiğiniz zaman burada arkadaşlar ağlara göre TVL oranları var. Yani ne kadar orada para kilitlenmiş, bunların hepsini bize gösteriyor. Burada arkadaşlar direkt DFK'yı görebileceğiz. Bakın sizlere şöyle göstereyim.
Kendileri direkt 31. sırada yer alıyor arkadaşlar. Yani kendileri bir subnet olmasına rağmen birçok projeyi geçmiş durumdalar. Bu oldukça önemli ve Avalanche'ın da zaten istediği büyük şeylerden bir tanesi bu subnetleri daha fazla değerlendirmek. Bir sonraki haberimiz arkadaşlar, Tesla, Blockstream ve Block şirketlerinin Bitcoin madenciliği yapmak için solar power kullanacağını öngörüyorlar ve Texas'ta yapılacak bu işlemler. Arkadaşlar birçok şirket artık yavaş yavaş Bitcoin madenciliğinden ne kadar güzel paralar kazanacağının farkına vardı ve bunu yenilenebilir enerji ile yapanlar arkadaşlar çok da güzel karlar elde edebiliyor. Özellikle bunu güneş enerjisiyle vesaire yaparsanız hiçbir zararınız olmadan sadece löp löp para geliyor. Tabii bu yüksek yatırımlar istiyor arkadaşlar. Ortalama bir insanın yapacağı şeyler değil bunlar pek fazla. Bir sonraki haberimiz Starbucks arkadaşlar NFT ile alakalı işlemlere başlayacağını söyledi. Starbucks arkadaşlar biliyorsunuz dünyanın en büyük şirketlerinden bir tanesi. Ve kendilerinin arkadaşlar NFT business'ına geleceklerini açıkladılar. Bu oldukça önemli çünkü arkadaşlar NFT'nin yaygınlaşması kripto paraların yaygınlaşması demek. Kripto paraların yaygınlaşması bütün sektör için oldukça güzel ve pozitif bir haber. O yüzden arkadaşlar böyle büyük şirketlerin, büyük firmaların da NFT işlerine, ne bileyim kripto işlerine girmesine çok çok pozitif bir şekilde bakıyorum. Son olarak da arkadaşlar Miami'de bir Bitcoin konferansı yapılıyor. Bitcoin maksimalistleri tarafından. Orada arkadaşlar şöyle bir sahne vardı. Benim hoşuma gitti. Bunu sizlerle paylaşmak istedim. Şimdi arkadaşlar Bitcoin maksimalistleri şöyledir. Sadece Bitcoin vardır. Geri kalan bütün coinler shitcoin'dir der. Ethereum dahil. Ethereum'cular en iyi coin Ethereum'dur der. Diğer bütün AVAX, Solana bilmem ne shitcoin'dir der. Gibi gibi böyle bir sıralama var. Yani Bitcoin Ethereum'u beğenmiyor. Ethereum'cular AVAX'ı Solana'yı beğenmiyor. Böyle böyle gidiyor. Benim şahsi görüşümü sorarsanız bunların hepsi yanlış. Hepsinin kendine ait bazı değerleri, güzel tarafları, pozitif tarafları var. Bazılarının kendine ait dezavantajları var. O yüzden bunların hepsini bir arada harmoni bir şekilde kullanmamız gerekecek. Şuradaki sahneyi sizlere göstermek istedim. Bakın şurada böyle bir şey diyorlar.
Questions. Raise your hand if you don't own Bitcoin, and don't be shy. I just want to know.
Burada diyor ki işte elinizi kaldırın eğer Bitcoin'iniz yoksa, işte birkaç kişiler kaldırıyor.
I'm crushing. You all have Bitcoin? Get out. <laughs> Okay. And raise your hand, and I'm dying to ask, like, I want to know if this room is a Bitcoin maxi room. Like, raise your hand if you own Ethereum. No.
<laughs> Bakın burada şeyi soruyor.
Okay.
Diyor ki eğer işte Bitcoin'iniz varsa diyor el kaldırın diyor. Örnek veriyorum arkadaşlar, 100 kişi varsa orada ortalama 30-40 kişi falan kaldırıyor. Eğer Ethereum'unuz varsa diyor el kaldırın, %70-80'i bayağı bir el kaldırıyor. Yani burada şöyle bir ironi oluşmuş. Bitcoin konferansına gidenlerin %70-80'i Bitcoin'den daha fazla bir şekilde Ethereum'a sahip. Bu da bizim için oldukça önemli. Yani kripto paralar ya da blockchain teknolojisi sadece Bitcoin odaklı değil. Birçok kripto para da bu işlerin içinde yer alacak. Bundan 5 yıl sonra, 10 yıl sonra bizi nasıl bir dünya bekliyor bilmiyorum. Ama kesinlikle içerisinde kripto olacak bu dünyanın ve farklı farklı şirketler, farklı projeler olacak. Umarım bunların içerisinde bizlerin yatırım yapacağı güzel şirketler de olur. Evet arkadaşlar, bugün pazar günüydü. Umarım sizlere güzel bir pazar olmuştur ve bu videoyu dinlerken de biraz bazı şeylerden haberdar olmuşsunuzdur. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi günler.